Ambulansımızı e, Kemer Sağlık Kurumları Yaşatma Derneği e, kendisi alarak hastanemize bağışta bulundu. Tabii büyük bir eksikliği giderildi. Hastanemizde önceden bir ambulansımız vardı fakat e, yıl olarak ömrünü, ekonomik ömrünü dolduğu için hack işlemlerini başlatmıştık. Yani çok hayra geçti derler cümlesinden hakikaten e, güzel bir hizmet oldu. E, bu konuda derneğimiz size önceden bahsettiğimiz gibi çok yoğun şekilde hastanemizin yanında. E, yaklaşık Altan Bey de şimdi bilgi verecektir. E, hastanenin gerek tıbbi cihaz, gerek demirbaş, gerekse diğer ihtiyaçlar noktasında her zaman e, yanımızda oldu ve büyük bir eksikliği giderdi. E, ben söyleyeceklerim bu kadar. Altan Bey, sizin de e, son sözleriniz varsa.
Biz de dernek, dernek olarak yani e, tabii ki hayırseverlerimizin katkıları sayesinde yapabildiğimiz kadar gerek inşaatın taşınma aşamasında gerek tıbbi cihaz olarak e, faydalı olduğumuza inanıyorum. Tabii ki e, şey bağışseverlerimiz sayesinde. Kalıcı hizmet olarak da dedik bir tane sabit hastanenin yani yüz elli beşin almayacağı bir tane ambulansımız olsun. Hem evde bakım hizmeti görsün hem de işte burada sürekli hastanenin malı olsun. Bunu düşündük. Şu an öncelikle hedeflerimiz arasında da e, bir tane mamografi cihazı hedefimize yaklaştık. Ve bir tane de kulak burun boğazıya iyi bir cihaz, odyometri kazandırmayı düşünüyoruz.
Odyometri, odyometri cihazı.
İnşallah onda da bağışlarımız sayesinde muvaffak olacağız.
Şu ana kadar da sizlere
Şu ana kadar yolumuz doğru.
basından bilgi de alabilirsiniz. Şu anda altı yüz elli milyarı geçti derneğimizin bağışları.
Yani yaklaşık evet o kadar bir bağışımız oldu.
Herhalde hedefimiz bir trilyona doğru.
Olacak inşallah. Onda hayırseverler sayesinde katkı sağlayacağımıza inanıyoruz.
Hocam sizler de.
Ben öncelikle e, dernek yönetimine ve özellikle Altan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ambulans ihtiyacı Antalya ilinin çok fazla ambulans ihtiyacı var. Geniş bir coğrafi yapıya sahip olduğu için. Önemli bir eksiğimizi giderdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, İnşallah bağışlarının devamını da diliyorum.
İnşallah. İnşallah.
Bir saniye.
Ben de e, değerli mesai arkadaşlarım, hastanemiz tabii doğdu, büyüyüp ve gelişecek. Bu kapsam içerisinde Kemer özellikle ambulans ihtiyacı çok fazla olan bir ilçeydi. Sayın Genel Sekreterimiz dediği gibi ambulansımız son derece gelişmiş, içerisinde operasyon yapabilecek düzeyde. Ee, Tabii Kemer yaz aylarında çok hareketli bir nüfus taşıyor. Bu nedenle bu dönem içerisinde hizmete girmesi çok daha önemli bir durum. Derneğimiz ve değerli başkanı gerçekten çok özveriyle çalışıyorlar. Kendi işleri kadar sahiplendiler başhekimlerimizle beraber. Ümit ediyorum hastaneler için, ambulanslar için e, söylenen bir söz vardır. Allah muhtaç etmesin ama daha önemlisi Allah yokluklarını vermesin. Ondan dolayı ben hayırlı ve uğurlu olmasını istiyorum. İnşallah bütün taşınanlar içerisinde şifa bulurlar. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Arif'cim sen de geç bir fotoğraf alsınlar. Şöyle şey.
Kazasız belasız görevde.
Hocam siz olmazsa olmaz ki şimdi ayrı ayrı oluyor.
Tamam. Biz de, biz de geçeriz. <laughs>
Yani şimdi ambulans biraz geride dursa siz de parçalı kurulması ön tarafta tabii tabii.
Yeni düştü ya. Ha, şöyle güzel. Şöyle bak, içi de gözüküyor.
Şöyle e, Murat Bey.
Biraz geri alırsanız ön tarafta
Sayın Valim.
Murat Bey.
şurada burada duran kişiler gölgede kalmasın.
Sayın Valim böyle iyi bak, arka içi
Böyle olur.
Böyle yapalım, böyle yapalım.
de çok güzel gözüküyor.
Arif dur. Arif.
Böyle olur.
Altan Bey gelin.
Altan Bey.
Siz de buyurun.
Altan Bey sen gel ha, tamam. Yok yok. Arkadaşlar.
Ha.